Baklava denince akla gelen o eşsiz çıtırtıyı evinizde yakalamanın sırrı işte tam da bu tarifte gizli. Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları, adım adım yapılışı ve lezzet pusulasına özel beslenme notları videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün sizlere sadece çıtırtısıyla değil, lezzetiyle de damaklarda iz bırakacak, kolay kolay bayatlamayan harika bir baklava hazırlıyorum. Önemli püf noktaları var, videonun sonuna kadar izlemeniz, lezzeti yakalamanız için çok kıymetli. İlk olarak hamuru yoğurmakla başlayalım. Uygun bir yoğurma kabına yarım çay bardağı su ve üzerine bir dolu çay bardağı ev yoğurdu ekliyorum. Ev yoğurdu ve tatlı yoğurt kullanmanız, hamurunuzun lezzetini ve dokusunu doğrudan etkiler. Yoğurdun asidik yapısı, hamurun daha elastik olmasına yardımcı olur ve açılırken yırtılma riskini azaltır. Ardından bir çay bardağı sıvı yağ ve bir tam yumurta ilave ediyorum. Bu yağ, hamurun kıvamına esneklik katarken, yumurta da bağlayıcılık ve lezzet sağlar. 2 yemek kaşığı sirke ekliyorum. Sirke, hamurun daha çıtır olmasını sağlayan ve bayatlamasını geciktiren önemli bir bilimsel dokunuştur. Sıvı malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra, yavaş yavaş un ilavesine geçiyoruz. Ben 7 çay bardağı un kullandım ama unun kalitesi ve markasına göre miktar değişebilir, bu yüzden unu her zaman kontrollü ekleyerek yumuşak kıvamlı bir hamur elde edene kadar yoğurmalıyız. Unu ekledikten sonra bir çimdik tuz ve bir çay kaşığı karbonat ilave edip yoğurma işlemine devam ediyorum. Karbonat sirke ile tepkimeye girerek hamurda minik hava kabarcıkları oluşturur. Bu da baklavanızın daha gevrek olmasını sağlar. Hamuru yoğurma kabında toparladıktan sonra un serpilmiş masanın üzerinde özlü bir kıvam alana kadar yoğurmaya devam edin. Bu, bezelerinizi açarken yırtılmamasını sağlayacak en önemli sırlardan biridir. Hamur yeterince yoğrulduktan sonra rulo şeklini verip 12 eşit bezeye ayırıyorum. Bezeleri içe doğru toparlayıp pürüzsüz hale getirmek, açarken şekil bozukluğunu önleyecektir. Hazırladığımız bezelerin tamamını hafifçe düzleştirip geniş bir kaba alıyoruz. Üzerini streç filmle kapatıp buzdolabında yaklaşık yarım saat dinlendirmek, gluten ağının gevşemesini sağlayarak hamurun çok daha kolay açılmasına yardımcı olur. Bezeler dinlenirken baklavanın lezzetini taçlandıracak şerbeti hazırlayalım. Uygun bir tencereye 3-5 su bardağı şeker ve 4 su bardağı su ekliyorum. Şeker eriyene kadar karıştırıp bir dilim limon atıyorum. Limon, şerbetin kristalleşmesini önleyen ve kıvamını ayarlayan doğal bir asittir. Tencereyi ocağa alıp şeker eriyinceye kadar karıştırın. Kaynamaya başladıktan sonra tam 10 dakika boyunca kısık ateşte kaynatın. Bu süre, şerbetin kıvamını oturtacak ve baklavanızın şekerlenmesini engelleyecektir. Şerbeti ocaktan alıp soğumaya bırakın. Unutmayın, baklava sıcak, şerbet soğuk olmalı. Şerbetimiz hazır olduktan sonra bezeleri açma işlemine geçebiliriz.
Baklavanın en önemli püf noktalarından biri bol nişasta kullanmaktır. Un yerine nişasta kullanmak, hamurun çok daha ince açılmasını sağlar ve baklavanızda un kokusu oluşmasını engeller. Bir bezeyi alıp altına ve üzerine bolca nişasta serperek, oklava yardımıyla masanın boyutunda incecik açın. Hamurunuzu ne kadar ince açarsanız baklavanız o kadar kat kat ve çıtır olacaktır. Açtığınız yufkanın her yerine bol miktarda çekilmiş ceviz içi serpiyorum. Ceviz, sadece lezzet değil, aynı zamanda sağlıklı yağlar ve antioksidanlar açısından da zengin bir içeriğe sahiptir. En uç kısmını içe doğru katlayıp oklavaya sararak ortaya doğru büzüştürüyorum ve fırın tepsisine alıyorum. Tüm bezeleri aynı yöntemle açıp hazırladıktan sonra tepsiyi doldurun ve tepsinin şeklini alması için hafifçe uzatın. Baklavayı göz zevkinize göre dilimleyin. Sıra geldi baklavanın üzerine dökülecek yağ. Bir paket margarin ve bir çay bardağı sıvı yağ kullanıyorum. İsterseniz tereyağı kullanmak hem lezzeti derinleştirecek hem de daha sağlıklı bir seçenek olacaktır. Zira tereyağının trans yağ içerme riski margarinden daha düşüktür. Yağı tamamıyla kızana kadar eritin ve sıcaklığını kaybetmeden baklavanın her yerine eşit şekilde dökün. Sıcak yağ, yufka katmanlarının arasına nüfuz ederek baklavanın eşsiz çıtırtısını garantiler. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında yaklaşık 1 saat, üzeri nar gibi kızarana kadar pişirin. Fırınlar farklılık gösterebilir, bu yüzden kontrollü pişirmeyi unutmayın. Fırından çıkan sıcak baklavanın üzerine, oda ısısına gelmiş soğuk şerbeti her yerine gelecek şekilde dökün. Bu sıcak-soğuk kontrastı, baklavanın hamurlanmamasını ve şerbeti tam çekmesini sağlar. Şerbeti döktükten sonra baklavayı en az 5 saat, hatta bir gece dinlendirmeniz, lezzetinin ve kıvamının mükemmelleşmesi için çok önemlidir. Yıldız yıldız klinik uyarılar, öpücük veren surat sırrı bu tarif oldukça yüksek oranda şeker ve yağ içerir. Diyabet hastalarının, insülin direnci olan bireylerin ve kilo kontrolü sağlamak isteyenlerin porsiyon kontrolüne özellikle dikkat etmesi gerekmektedir. Aşırı tüketimi kan şekerinde ani yükselişlere ve uzun vadede sağlık sorunlarına yol açabilir. Margarin yerine saf tereyağı kullanımı, doymuş yağ oranını düşürerek kalp sağlığı açısından daha faydalı bir alternatif sunabilir. Tarif, gluten içeren un ile hazırlandığı için çölyak hastaları ve gluten hassasiyeti olan kişiler için uygun değildir. İçerdiği yumurta ve ceviz nedeniyle alerjisi olan bireylerin dikkatli olması veya alternatif malzemeler kullanması gerekir. Hamileler, emziren anneler ve kronik rahatsızlığı olan kişilerin tüketmeden önce mutlaka doktorlarına veya bir beslenme uzmanına danışmalarını öneririz. Bu eşsiz lezzeti denerseniz, yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazla sağlıklı ve lezzetli tarif için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mutfaklarınızdan lezzet, sofralarınızdan sağlık eksik olmasın. Bir sonraki tarifimizde görüşünceye dek afiyetle kalın.